En çok sevdiğimiz, oynamalara doyamadığımız slime videosuyla yeniden karşınızdayım. Merhaba arkadaşlarım, canlarım, canım arkadaşlarım. Harika bir video olacak, bunun garantisini verebilirim. Başından sonuna kadar videomuzu izlemeyi unutmayın arkadaşlarım. Sakın atlatmayın, bir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, o kadar mutluyum ki. Çünkü en sevdiğim slime tutkal markası budur. Bilirsiniz, kanalımızı yakından takip edenler. Amerika'dan getirtiyordum ben bunları. Ne kadar zorluklar yaşıyordum. Sizlere tanıtmak için slime en zararsız şekilde bu markayla yapılır diye ben defalarca söylemiştim. Hatırlayanlarınız vardır. Hadi bakalım, hatırlayanlar lütfen yorumlara yazsınlar. Gül ablanın maceralarını anlatın bana canlarım. Elmers simli tutkallarla Galaxy slime'lar mı yapmadık? Elmers beyaz tutkallarla pofuduk çıtır çıtır slime'lar mı yapmadık? Ve şimdi harika kitlerle karşınızda tekrar. Zaten bunlar varmış ülkemizde, benim yeni haberim oluyor arkadaşlarım. D N R, Nezih ve Panel Kırtasiye'den zaten bunları alabiliyormuşuz. Evet canlarım, canım arkadaşlarım, inanılmaz mutluyum. Bu mutluluğumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen bu kitlerden bir tanesini şimdi yapacağım. Ve bu dördünü de yapacağım ama bazı malzemeler de ekleyeceğim aralarına süslemek için. O zaman şimdi tek başına ham olarak ya şundadır ya bunda diyerek bir tekerlemeyle hangi kiti yapacağıma karar vereceğim. Biri başlangıç kiti, diğeri ise Frosty. Yani Frozen Slime kiti. O zaman şöyle mi yapsam? Ya şundadır ya bundadır, hiç gerek yok. Zaten başlangıç kiti yazıyor üzerinde. Hiyerarşik sıraya göre yapalım. Başlangıç kitiyle başlayalım. Bakalım içinden hangi malzemeler çıkacak. Altın slime ve mor slime en sevdiğimiz slime'lar değil mi arkadaşlar? Onları da yapmak için sabırsızlanıyorum. Ama öncesinde şöyle bir kitimizin arkasını, önünü inceleyelim. Arkası zaten bir yönergeymiş. Ve şimdi heyecan bitsin ve kit açılsın. Bakalım kitin içinden neler çıkacak. Önce siz görün. Burada bir şeyler daha var. Bir sürü bir sürü slime malzemem var. Vay canına. Slime kitimin içinden neler çıktı? Hadi hep birlikte bakalım. Bir yönerge kitapçığım. iki adet clear glue yani şeffaf tutkalım. dört glitter kalem tutkalım. Hepsinin rengi çok güzel. Ve iki adet sihirli sıvı. Bu sihirli sıvı ne demek arkadaşlarım? Yani tutkalımı slimelaştırıcı su. Yani ben böyle anlıyorum. Evet, başlamadan önce bu slime kitinin diğer slime ürünlerinden farkını anlatmak istiyorum size. Bilirsiniz Gül ablanız her malzemeyi size önermez. Elmers benim en güvendiğim tutkal markasıdır. Yani onlar bilmiyorlar mı hazır slime yapmayı? En güvenilir malzemeleri bizim için üretiyorlar ki çocuklar hayal güçlerini kullanarak yetenekleriyle birleştirsinler ve en güzel slime'ları kendileri yapsınlar demişler. Bakın asla kokmuyor. Hani ben size diyorum ya, slime'larınızı dokun. Ha bir dakika, bu arada neden eldiven giydim Gül abla dediğiniz duyar gibiyim ama bu bir sosyal mesaj arkadaşlar. Korona dönemindeyiz biliyorsunuz. Bugün ben dışarıdaydım ve herkes maskesiz, herkes demeyeyim de birçoğu maskesiz, eldivensiz falan dolaşıyorlar. Olmaz dedim. Birbirimizi uyaralım diye sosyal mesaj için. Slime yaptıktan sonra dokunacağım, oynayacağım. Hatta bu ablamız şu anda benim kameramanım. Ona da oynatacağım.
Güvendiğim tek marka olduğunu size söylemiştim arkadaşlarım. Vay çok güzel.
Anneciğim bir ara bu slime kitinin diğer slime ürünlerinden farkını açıklıyordun. Merakla bekliyordum ama devam etmedi.
Hemen devam ediyorum. Bir pakette işte böyle slime kitlerin içinde bize lazım olan her malzeme var. Ekstra hiçbir malzeme ihtiyaç duymuyoruz. Ve yapımı çok kolay. Bunu birazdan size göstereceğim. Evet, tutkalımı üzerine azar azar sihirli sıvıdan ekliyorum. Azar azar ekliyorum ki kıvamını kendim ayarlayayım. Göz kararı ayarlayalım. Birden katılaşmasın. Çok da sıvı kalmasın. Elimize yapışmayacağını anladığımız anda sıvıyı dökmeyi kesiyoruz. Bakın jelleşme başladı bile. Ve clear slime'a bayılıyorum. Birazcık kabarcıkların oluşması çok normal. Şu anda havayla temas ettiği için hava kabarcıkları oluşmaya başladı. Slime'ı bir süre dinlendireceğim ve bu slime aynen bir su bardağı dolusu su gibi olacak. Şimdi ben slime kraliçeliğimi konuşturup ölçüsüz yapıyorum. Ama birazdan ikinci paketimi ölçüyle yapacağım arkadaşlar. Çünkü yönergenin üzerinde kullanma kitapçığımda ölçü yazıyor. Bana harika bir tarif verilmiş zaten orada. Her şeyi anlatıyor. Onu uygulayacağım ama ben aceleciliğimi, tez canlılığımı size aktarmak istemiyorum. Lütfen sizler yönergeye göre hareket edin. Çünkü yönergeye göre yaparsak her seferinde ölçü tutar. Ben şimdi kendimi deniyorum. Bu bir challenge arkadaşlar. Gül abla ölçüsüz, göz kararı slime'ın kıvamını tutturabilecek mi? Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Elmers Tutkal'la slime yaptık. Oynadık, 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 oynadık. Pat halıya düştü. <gasps> Pat koltuğun üzerine yapıştı. Pat en sevdiğim tişörtüme yapıştı. Hiç düşünmeyin, hiç üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü Elmers Tutkallar sadece suyla bulunduğu yerden arınabiliyor, temizlenebiliyor arkadaşlarım. Hiç korkunuz olmasın. Tabii içerisine bu kitin dışında boya eklerseniz ona bir şey diyemem. Bence eklemeyin. Zaten bakın renkler vermiş burada. Ben birazdan slime'larımı renklendireceğim bu penlerle. Ve Elmers Tutkal'la yapılan slime'lar çocukların sağlığı için asla zararlı değil. Slime'ım oldu arkadaşlar. Meğer ölçüm benim bir şişenin hepsini kullanmakmış. Hepsini döktüm ve slime'ı yavaş yavaş karıştırarak, çok da böyle havalandırmak istemiyorum. Zaten başından itibaren yavaş yavaş karıştırmış olsaydım belki de hiç hava kabarcığı olmayacaktı. Slime böyle bir buz kütlesi gibi görünmeyecekti. Dolayısıyla bekletme sürem daha azalacaktı. Hava kabarcıklarının uçup gitmesi için biraz bekletmem gerekiyor. Bunu zaten biliyorsunuz, öyle değil mi arkadaşlarım? Hem bir deney yapmış olacağız. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Slime'ımla karıştırma kabımı temizliyorum. Bakın etrafta hiçbir şey bırakmadı. Her yeri temizle bakalım. Temizle, süpür ve işte böyle arkadaşlar tertemiz bir tabağım oldu. Slime'ı böyle bırakıyorum. Yönerge kağıdımızda ne fark ettim? Açıklamalarda Türkçesi de var. Yani rahatlıkla slime'ınızı yapabilir, doya doya oynayabilirsiniz ve artık elime yapışmıyor. Ve harika bir şeffaf slime oldu bu. Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki bir tanesi için çekiliş yapmıştık. Daha çok Elmer Slime Kit çekiliş gelsin istiyorsanız bunu da yorumlara yazın arkadaşlarım. Bu şimdi benim kendi kafama göre yapmış olduğum bir tarifti. Bunu bu şekilde şeffaf olarak saklayacağım. Bakın tıraş küpü eklemedik. Başka hiçbir malzeme eklemedik arkadaşlar. Ve çıkan sese bakın.
Çok eğlenceli. Kocaman bir baloncuk yaptım. Yapışıyormuş gibi görünüyor. Bizi kandırıyor. Daha sonra böyle her yeri temizliyor. Renklendirmek istiyorsak bu renkli penlerden ekleyebiliriz ama ben bunu şimdi bakın farklı bir şey yapacağım. İkinci yapmış olduğum slime ekleyeceğim. Bunu bu şekilde adeta şeffaf olana kadar, bu taraftan bakınca arkasını görebilecek kadar şeffaf olana kadar bekleteceğim. Oynamaya tabii doyabilirsem, bırakabilirsem elimden. İkinci tutkalımda da slime yapmaya başlayacağım. Sen orada beni bekle. Şimdi ölçüye göre yapacağım. Ama öncesinde tutkalımı şöyle bir karıştırma kabının içi, bakın hiç yıkamadım. Adeta yıkanmış kadar temizledi. Bütün tutkalımı şöyle karıştırma kabıma döküyorum. Diğer kitlerimden çıkan malzemelerle slime yaparken bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bana unutturmayın. Evet, birazcık içine su karıştıracağım. Bakalım nasıl olacak. Çünkü kıvamı o kadar yoğun, o kadar güzel ki. Şimdi ölçüye göre yapıyoruz dedik. Hemen kullanım kılavuzumuzu alalım. Şeffaf tutkalımın üzerine bir renk seçiyorum. Bu renk acaba ne olsa ne olsa ne olsa, şöyle gözlerimi kapatıyorum ve çok zor ya.
Gözü kapalı.
Ben aslında istediğim bir renk var. Yeşil istiyorum.
Mavi.
Aa, mavi de olabilir.
Ay benim en sevdiğim renk.
Mavi geldi. Simli kalem yapıştırıcımı da şöyle. Aa, bulut gibi oldu. Acaba başka renk eklesem mi? Mavi ile kırmızıyı karıştırasım var. Mor olsun istiyorum. Hadi bana renklerin karışımlarından ortaya çıkan renklerden bahsedin arkadaşlarım. Ben küçük bir kenarda deneyeceğim. Mavi tutkallı kırmızıyı karıştırınca bakalım mor olacak mı? Şöyle karıştıralım. Aa, mor olmadı ama kırmızı maviden daha üstün geldi. Ne dersiniz? Biraz daha kırmızı dökelim. Bu kırmızıyı ayrıyetten süslemek istiyorum. Bunu ayırıyorum. Şimdi üzerine yavaş yavaş azar azar ekleyeceğim. Daha keyifli oluyor. Bu sefer karıştırma çubuğu olarak kalem tutkalımı kullanacağım. Henüz sihirli sıvımın hepsini dökmeden jelleşme başladı bile. Bir buz kütlesi daha geliyor. Ve sanırım bunu yavaş yavaş çevirdiğim için kabarcıklar oluşmadı. Ve slime'ım hala şeffaf. Ben buradan bakınca sizi görebiliyorum. Evet, slime'ım sabrımın sonucunda reaksiyon göstermeye başladı. Sanırım likit glitter kalem E, tutkalım. Ay ne kadar da uzunmuş ismi. Simli kalem tutkalımı eklediğim için birazcık daha kıvamlı bir değişiklik oldu. Beni birazcık daha oyalıyor. Ve bu oyalanma çok eğlenceli. Karıştırma kasemi temizlemek çok eğlenceli. Gördüğünüz gibi dayanamadım, eldivenlerimi çıkardım. Ve slime'ım oldu. Yaşasın. Bayağı iyi yani. Buz kütlesi gibi. Ses çok başarılı ama dur, senin henüz işimiz bitmedi. Senin üzerine daha renkli simler ekleyeceğim.
İşte harika bir galaksi slime'ım oldu. Simli simli, bol simli slime seviyorsak, böyle çıtırtılı pıtırtılı sesler duymayı seviyorsak bu slime kitini mutlaka edinmeliyiz arkadaşlarım. Ben bayıldım. Hala hiçbir koku yok. Beğendim ve diğer kalan bütün simlerimi de eklemek istiyorum. Çünkü renge doyamadım. Ve bu dört rengin oluşturduğu rengi hep birlikte gördük arkadaşlarım. Sizce ne renk bu? Birazcık duman rengi gibi mi oldu yoksa yosun rengi gibi mi oldu? Hadi bunu yorumlarda konuşalım, tartışalım arkadaşlarım. Elmers Tutkalı hepimiz çok seviyoruz, öyle değil mi? Biliyorum sevdiğinizi. Çünkü çekilişe yoğun bir katılım sağlamıştınız. Bugünkü slime kitinden yapmış olduğum slime'ları beğendiyseniz bunları da yorumlarda konuşalım arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir özetlersek arkadaşlar, bu slime bana neler öğretti? Dokunma, anlama, çıkan sesleri duyma, koklama. Hiçbir şey kokmuyor gerçi. Kötü bir kokusu yok. Asla kimyasal beni rahatsız edecek bir kokusu yok. Ama çıkardığı sesler muhteşem güzel. Hareket, denge, bakın denge sağlıyorum. Hareket etme ve denge sağlama. Ve şekil yaratıcılığı. Bana bir sürü faydası var bu slime'ın. Yani slime'lar sandığımız kadar da kötü değil arkadaşlar. Doğru malzeme kullanarak slime'larımızı yaparsak zararından çok faydası var. Son olarak endişe ve kaygımı da azaltmış oluyorum. Neden mi? Çünkü onunla oynarken stresten uzaklaşıyorum. Kafama takılan, canımı sıkıldığı şeyleri düşünmüyorum. Ve bir süre sonra zaten bu da alışkanlık haline geliyor. Hiçbir şeye üzülmüyorum, takmıyorum, düşünmüyorum, sıkılmıyorum arkadaşlar. Ve şimdi veda zamanı. Evet, videonun süresini uzatıp da sizi de sıkmış olmayayım değil mi canlarım? Hepinizi çok seviyorum. Şimdi oynarken size veda edeceğim. Yaklaşın bakalım. Sesi ve görüntüyü yakından izleyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Elmers'lerin yeni çeşitlerini ve güncel haberlerini takip etmek için Elmers Product'ı Instagram hesaplarından takip edebilirsiniz. Eğer sizler de Elmers Slime malzemeleriyle slime yaptıysanız Elmers Slime hashtag ile Instagram'da paylaşır mısınız arkadaşlarım? Ben de oradan görürüm. Kendi sayfamda paylaşırım. Hepinizi çok seviyorum. Artık veda zamanı. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın, hoşçakalın, hoşçakalın da hoşçakalın.